Evet gençler, tekrardan günaydın. Uluslararası Ekonomi Kuruluşları ile devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Ee, bir önceki dersimizde giriş yaptık diye hatırlıyorum. Ee, Türkiye, şu soruyu sormuştum. Baran, senle başlayalım. Ee, Türkiye e, özellikle ihracatında hangi ulaşım e, yolunu kullanıyordu daha çok?
Deniz.
Neden deniz yolunu kullanıyordu?
Çünkü hocam deniz yolundan daha çok ülke ulaşabiliyor. Be- Bir de üç taraflı denizle çevrili bir ülke.
E, Türkiye e, ihracatında daha çok deniz yolunu kullanıyor. E, birincisi, evet, Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili olması var. En önemli neden şuydu. E, denizler, gemilere çok fazla ne yapıyorduk? altı yüz bin ton e, yük yükleyebiliyorduk en fazla. Ama e, kamyonlarla, karayoluyla yaparsak biz bunu kırk tondu. Yani gemiye çok fazla yük yükleyebildiğimiz için bir seferde altı yüz bin ton ağırlığında ürün e, ihraç edilebiliyordu.
Evet.
Daha uygun, daha ucuz ve daha çok ürün e, ihraç edebildiğimiz için biz deniz yolunu kullanıyor idik. E, Türkiye'nin bulunduğu konum biliyorsunuz Asya ile Avrupa'nın tam ortasındaydı. E, özellikle transit ticarette diğer Avrupalı devletler ne yapıyordu? Türkiye üzerinden ulaşım sağlıyorlardı. Bu da bize ne yapıyordu? Ekonomik olarak gelir getiriyordu. E, Türkiye e, birçok uluslararası ekonomik kuruluşa üye olmuştur. E, neden? Çünkü e, devletler tüm ihtiyacını tek başına karşılayamazdı. E, karşılayamayacağından dolayı uluslararası ekonomik kuruluşlara da üye olmuş demiştik. Şimdi Türkiye'nin e, üye olduğu uluslararası ekonomik kuruluşlara bakalım. Bazılarına başvurduk ama üye olamadık. Mesela Avrupa Birliği bunlardan biri. E, Türkiye'nin üye olduğu uluslararası kuruluşlar, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler G yirmi, e, gelişen sekiz ülke D sekiz, e, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, e, Akdeniz için Birlik e, ve e, son olarak da Avrupa Ulaştırma, Asya Ulaştırma Koridoru demiştik. Şimdi Avrupa Birliği'ne üye olduk, yani şöyle başvuruda bulunduk fakat üye olamamıştık. Ee, Avrupa Birliği neden kurulmuştu? Ee, Avrupalı devletlerin ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel alandaki işbirliğini güçlendirmek amacıyla kurulmuştu. Ee, Türkiye e, başvurusunu yaptı fakat hala üyeliğimiz kabul edilmemiştir. G yirmi e, gelişmiş ülkeler ile gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla doksan dokuzda kuruldu. yirmi üye devleti vardır. Bu yirmi üye devlet dünya ekonomisinin yüzde doksanını, dünya ticaretinin yüzde seksenini, dünya nüfusunun da üçte ikisini ne yapıyor? Elinde bulundurmaktadır.
E, Türkiye'de G yirmi zirvesine iki bin on beş yılında ev sahipliği yapmıştır. Nerede toplanmıştır? Antalya'da toplanmıştır. E, gelişen sekiz ülke D sekiz, baktığımızda hangi ülkeler üyedir D sekize? Nijerya, Mısır, Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya ve Endonezya e, D sekiz ülkelerine üye olmuştur e, çocuklar. E, amaç nedir burada? Amaç üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğinin geliştirilmesine yönelik e, kurulmuştur. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na baktığımız zaman e, Türkiye kurucu üyelerindendir. E, merkezi Tahran'dadır. Türkiye, İran ve Pakistan kurucu üyelerindendir. E, neden kurulmuştur? Üye ülkelerin kalkınmalarına katkıda bulunmak, e, ticari engelleri kaldırmak ve bölge içi ticareti geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Merkezi Tahran. Peki Tahran hangi e, ülkede? Kim söylemek ister bana?
Irak.
Ir- Irak mı, İran mı?
İran,
Ee, İran.
İran, İran,
İran.
İran.
İran. İran'da yer alır.
İran'ın başkenti değil mi?
Evet, İran'ın başkenti Tahran. Ee, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın merkezi de Tahran'dır. Yani İran. Devam ediyorum. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Ee, çocuklar burada şuna dikkat etmeniz önemli. Karadeniz İşbirliği Teşkilatı'na toplam on iki ülke üyedir. Ee, bunu nasıl e, kolayca aklınıza tutabilirsiniz? Karadeniz'e kıyısı olan ülkeleri aklınıza getireceksiniz. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler neler? Türkiye bir, e, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Moldova, Romanya, Bulgaristan, Sırbistan, e, baktığımızda e, Yunanistan e, yer almaktadır. Bu ülke hangi ülke?
Arnavutluk.
Arnavutluk, güzel, güzel Arnavutluk.
Arnavutluk.
Neden Karadeniz Ekonomik İşbirliği kurulmuş? Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin arasında dostluk ve barışa dayalı ekonomik işbirliğini sağlamak amacıyla kurulmuştur. Çocuklar toplam on iki üyesi vardır. Genelde testlerde hangisi üyedir değildir şeklinde geliyor. Ee, Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin olduğunu unutmuyorsunuz. Evet, burada da e, gösteriyor bayraklarıyla birlikte devletleri. Devam ediyorum. Ee, Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaştırma Koridoru. Ee, baktığımızda burada e, hangi amaçla kurulmuş bir ona bakalım. Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerini Kafkasya ve Karadeniz üzerinden Avrupa'ya bağlamak amacıyla kurulmuştur ee, çocuklar. Ee, kimler var? Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, e, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Romanya, Tacikistan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan ve Ukrayna e, bu koridora üye olan devletlerdir. E, Akdeniz için birliğe baktığımız zaman Ee, Avrupa Akdeniz bölgesinde barışı, istikrarı, güvenliği ve ortak ekonomik işbirliğini sağlamak amacıyla toplam kırk üç üyesi vardır. Bakın bulunan üye ülkeler bunlar. kırk üç üyesi vardır toplam. Şimdi burada buraya kadar sorunuz yoksa eğer soru cevapla devam edeceğim. Hazır mıyız? Evet, hazır mıyız gençler?
Evet.
Tamam. İsmini söylediğim mikrofonu açıyor. İsmini söylediğim. Onun dışındakiler mikrofonlarını kapatıyorlar. Ee, evet, Kaan Yavuz. Senle başlayalım Kaan.
Evet hocam.
Soru senin Kaan.
Doğru.
Soruyu, soruyu okuyup cevaplandırıyoruz.
Avrupa Birliği siyasi ve ekonomik bir örgüttür. Doğru.
Bakalım. Tebrik ediyorum Kaan. Evet, Duru soru senin. Yeni soru. Önce soruyu sonra cevabı.
Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'ne ilk başvuran ülke Türkiye'dir. Yanlış mı?
Bilmiyorum, sana soruyorum. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış.
Değil mi?
Peki. Yanlış. Bakalım. Bakalım. Tebrik ediyorum. Doğru. İlk, bura, ilk başvuran ülke biz değiliz. Ee, peki şunu sorayım Duru sana. Avrupa Birliği'ne biz başvurduk ya. Bizim başvurumuz kabul edildi mi? Biz Avrupa Birliği'ne üye miyiz?
Hayır.
Hayır, üye değiliz. Güzel. Devam ediyorum. Evet, Zehra soru senin.
Osmanlı Mebusan Meclisi açılınca temsil heyetinin görevi sona ermiştir. Doğru.
Emin miyiz?
Hayır.
Hayır. Şimdi burayı biraz açayım. Ee, şimdi bunları sekizinci sınıf konusu bunlar. Ee, biz bir önceki ünitemizde e, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerini işlemiştik. Şimdi Osmanlı Mebusan Meclisi ne zaman açılmıştı? Hemen özet yapıyorum. Ee, ilk meclis, birinci Meşrutiyet ne zaman ilan edilmişti? bin sekiz yüz yetmiş altıda kim ilan etmişti? Kim ilan etmişti birinci Meşrutiyeti? Yani
İkinci Abdülhamit.
Abdülmecit.
İkinci Abdülhamit, ikinci Abdülhamit ilan etmişti birinci Meşrutiyeti. Ee, ikinci Meşrutiyet ne zaman ilan edilmişti? Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi çıktığından dolayı ikinci Abdülhamit Meclisi kapatmıştı. Ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüz sekize kadar. bin dokuz yüz sekizde tekrardan ikinci Meşrutiyet ilan edildi ve meclis tekrardan açıldı. Tamam mıyız? Ee, şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi e, önümüzdeki sene bunları işleyeceğiz. E, son Osmanlı Mebusan Meclisi en son e, İstanbul'da toplanmıştı ve misak-ı milli kararlar alınmıştı. Kurtuluş Savaşı için gerekli olan yol haritası Osmanlı Mebusan Meclisi'nde onaylanmıştı. Sonra meclis e, İtilaf Devletleri tarafından dağıtılmıştı. Şimdi burada size şunu soruyor. Temsil heyetinin görevi sona ermiştir Mebusan Meclisi'nin açılması diyor ya. Temsil heyeti de Kurtuluş Savaşı sırasında e, Kurtuluş Savaşı'nı e, yürüten heyetin oluşturduğu gruba biz temsil heyeti diyoruz. Temsil heyetinin görevi ne zaman sona eriyor? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. yüzüncü yılını kutlayacağız bu yıl yirmi üç Nisan'da. Yani temsil heyetinin görevi, görevinin sona ermesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla olacak. O yüzden cevabımız nedir? Yanlıştır. Tamam mıyız? Ee, bunlar e, sekizinci sınıf konuları, o zaman daha çok e, tekrar edeceğiz. Merak etmeyin. Cevabımız yanlış. Evet, bir sonraki soru. Evet, kime gelsin? Emirhan, soru senin.
Ülkelerin tüm ihtiyaçlarını karşılayamaması ulus, uluslararası ticareti gerekli kılmıştır. Doğru.
Yani ülkeler tüm ihtiyaçlarını tek başına karşılayamadığı için uluslararası ekonomik kuruluşlarına ne olmuştur? Üye olmuştur. Devam ediyorum. Tebrik ediyorum. Evet. E, Deren, soru senin.
Ee, Kazakistan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün kurucu üyelerindendir. Bence doğru.
Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin kurucu üyelerindendir Kazakistan dedim. Ee, az önce ben e, Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne e, üye olan devletlerle ilgili bir ipucu vermiştim. Neydi o? Karadeniz'e kıyısı olacaktı, doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Ben üye olan devletler deyince Kazakistan'ı saymış mıydım sence?
O zaman
Hatırla.
hatırlamıyorum o kadar çok ama yanlış o zaman.
Doğru mu yanlış mı? Bakalım. Ee, Derencim, e, hemen slaytı tekrar senin için geri geliyorum. Bakın burası önemli çocuklar. Bakın. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Tekrar ediyorum. Karadeniz'e kıyısı olan e, ülkeler üye olmuştur. Buradan aklınıza kalabilir. Bakın Karadeniz'e kıyısı olan Türkiye, e, Ermenistan, e, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Moldova, Romanya, Sırbistan, Bulgaristan, e, Yunanistan ve burası için ne demiştik? Arnavutluk. Şimdi Kazakistan şu kısımda kalıyor. Hazar Denizi'nin bakın doğusunda şu kısımda. Anlaştık mı? Yani Kazakistan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye midir? Hayır, değildir. Yani şifremiz Karadeniz'in kıyısında olacak. Öyle aklınızda tutabilirsiniz. Tamam mı Deren?
Anlaştık mı?
Tamam hocam. Tamam.
Tamamdır. Evet, bir sonraki sorum ee, Ceyda senin soru. Ceyda soru senin. Ceyda beni duyuyor musun?
Hocam mesaj olarak doğru demiş.
Hocam doğru diye yaz.
Nasıl? Ama mikrofonu yok mu? Derse katıl katılmamız gerekiyor. Evet Hilal soru senin olsun. Hilal okur musun soruyu Hilal?
Çevremizdeki ekonomik işbirliği teşkilatları ticaretin gelişmesini etkilemiştir. Evet.
Evet etkilemiştir. Güzel. Evet. Evet. Ee, Baran soru senin. Baran.
Tamam. Gelişmekte olan sekiz İslam ülkesinin birleşmesiyle oluşan D sekiz örgütünde aşağıdaki ülkelerden hangisi yoktur? Türkiye var, İran var, Malezya'da var, Gürcistan yok.
Gürcistan yok. Güzel Baran. Gürcistan D sekizin içerisinde yer almaz. Peki Baran Gürcistan e, hangi kuruluşta vardı? Aklına ne geliyor?
Ee, Karadeniz hangi kur... Ay, şey galiba Karadeniz İşbirliği Teşkilatı.
Güzel. Karadeniz İşbirliği Teşkilatı'nda yer alıyordu. Güzel. Evet. E, Cemal soru senin. Cemal Utku Parıldar. Soru senin Cemal.
Türkiye'nin Türkiye'nin K E I, D sekiz, G yirmi, T R C C gibi örgütlere üye olmasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uluslararası işbirliği içindedir. Bu söylenebilir.
Tamam.
Sadece Müslüman ülkelerle örgütler kurulmuştur. Bu söylenemez.
Bir kalsın. Devam. Diğerlerine bakalım.
Bölgesel ve genel örgütlere üye olmuştur. Evet.
Tamam.
Türkiye'nin uluslararası etkinliğini arttırmaktadır. Doğru.
Doğru. Cevabımız ne olacak? Sadece Müslüman ülkeler katılmamıştır.
Bu
O yüzden cevabımız Bursa. Tamamdır. Evet. Evet. Kime soralım bunu? Hazal, soru senin. Hazal okuyabiliyor musun? Mikrofonunu açıp. Hazal. Beste soru senin. Beste.
Beni, beni duyabiliyor musunuz? İsmini okuduğum soruyu cevaplayacak çocuklar. Beste burada değil mi şu an? Berkay.
Hocam D yirmi diye bir şey var mı?
Hocam,
G yirmi. D sekiz var. D yirmi, G yirmi. Üye değiliz diyor. Bakalım hangisi? Ee, evet var.
Hocam Berkay cevap D demiş.
Evet var.
hocam Hazal'ın donuyormuş.
Hazal'ın donuyormuş. Peki. Ee, Hazal, e, ben söz hakkı verdiğimde soruyu okuyup cevaplıyoruz sözlü bir şekilde.
Hocam Berkay cevap D demiş.
İdil, soru senin. Soruyu okur musun?
Aşağıdaki kuruluşların hangisine üye değiliz?
Evet.
G, A, G yirmi, D, B, D yirmi, C, A, I, B, D, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği.
yirmi.
Deniz hocam.
Avrupa Birliği'ne üye değiliz. Tamam.
Bu arada hocam Beste dedi ki ses yokmuş, yani sizi duyamıyormuş, donuyormuş, haberiniz olsun.
Kim beni duyamıyormuş?
Beste.
İşte e, şu an herkes duyuyor.
Donuyor ve ses yok diyor.
Sadece e, muhtemelen e, Baran bu Beste'nin internetiyle alakalı. Yani teknik aksaklık. Ona e, benim yapabileceğim şu an bir şey yok. E, muhtemelen onun interneti yetersiz kalıyor olabilir. Çünkü sizde böyle bir sıkıntı yok değil mi şu an? Sadece Beste'de var. Tamam.
Bende de yok ama Hazal'da var.
Tamam. İnternetinizden kaynaklı sıkıntı olabilir. Tamam.
Bende de
Tamam. İnternetten kaynaklı o. İnternetin e, şeyi yavaş olabilir, hızı. Teknik sıkıntılardan kaynaklı. E, ona benim şu an için yapabileceğim bir şey yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Kime soralım bunu? Fidel, soru senin. Evet. Fidel, soru senin.
Ee, ka- aşağıdakilerden hangisi kuruluş amacı olarak diğerlerinden farklı bir örgüttür? A. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Ekonomik bu.
Tamam.
B. Gelişen sekiz ülke birlik ve beraberlik. D. Akdeniz için birlik. Bu da birlik ve beraberlik.
Tamam.
C. Türksoy. Bu da birlik ve beraberlik.
Emin miyiz? Şimdi e, gelişen sekiz ülke D sekiz dedik ya, buradaki amaç ne? Ekonomik alanda işbirliği değil mi?
E- ekonomik işbirliği.
Tamam. Karadeniz Ekonomik İşbirliği de aynı.
Doğru mu?
Türksoy da aynı, o yüzden D. Denizli.
E, Fidel'cim, e, şimdi baktığımızda Karadeniz Ekonomik İşbirliği Karadeniz'e kıyısı olan devletler tarafından oluşturuldu. D sekiz Akdeniz İşbirliği de, şimdi Karadeniz Ekonomik İşbirliği Karadeniz'e kıyısı olan, Akdeniz'de Akdeniz İşbirliği için kurulmuştur. Aynı şekilde Ekonomik İşbirliği. D sekizde gelişen sekiz ülke vardı. Ee, ama Türksoy neydi? Türksoy'un kuruluş amacı? Ortak dil neydi burada? Türkçe. Yani Türksoy, ha, Türkçeydi.
Türkçe.
Yani bu kültür birliği amacıyla kurulmuş olabilir mi? Diğerlerinde ekonomik işbirliği var çünkü. Doğru mu?
Evet.
O yüzden cevabımız ne olur?
C.
Ceyhan olur. Güzel. Şimdi Destina, soru senin.
Avrupa Birliği mi?
Soruyu okur musun?
bin dokuz yüz elli yedide başvurduğumuz halde hala üyesi olamadığımız örgüt.
Hangisidir? Avrupa Birliği. Güzel Destina. Evet Baran, soru senin.
Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'nın oluşturduğu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı hangisidir? Gelişen sekiz ülke.
Yani D sekiz doğru mu?
Evet.
Güzel. Evet. Devam ediyorum. Evet. Kayra, soru senin.
Karadeniz, Kafkasya ve Asya arasında uluslararası ulaşımı geliştirmek için kurulan örgütün kısa adı.
Ben sana üye olan devletleri hemen hatırlatayım. Sen kuruluşu hatırlayacaksın. Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, İran, Kazakistan, Moldova, Ukrayna, e, Tacikistan, Türkiye, Özbekistan. Kuruluşun adı neydi?
Hatırlamıyorum hocam.
Hatırlamıyorsun. Hemen birlikte bakalım. Kuruluşumuz bu. Anlaştık mı?
C C.
Tamam mıyız?
Tamam.
Tamamdır. Evet çocuklar. E, şimdi burada slaytımızın sonuna geldik. üç dakikamız var. E, ben size ödev verdim diye hatırlıyorum. Doğru mu? Ödev vermiş miydim sizlere?
Hayır.
Hayır.
O zaman ödev veriyorum. Yarınki dersimizde e, Uluslararası Ekonomik Kuruluşlarla ilgili ödev kontrolü soru cevap yapacağız. O zaman yazıyoruz şu anda. Hemen çıkardık bir yerde not alalım.
Önce
Hocam hayır, siz ödev vermiştiniz. Bütün kitaplardan yedinci üniteye kadar bitirme ödevi vermiştiniz.
Evet, evet verdiniz verdiniz.
tamam, bütün kitaplardan değil de onu geçen hafta M E B'i bitiriyorsunuz dedim. Bir önceki dersimde ben size yörüngeden verdim mi?
Hayır. Bütün kitaplardan.
Yörüngeden verdim mi?
Yok hocam, tüm kitaplardan dediniz.
Tamam, tamam. Ee, şimdi o zaman şöyle yapalım. Yörüngede sayfa yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört ödev. Yarınki dersimize bunlar. Vereceğim Hazal'cığım ödev.
Başka var mı?
Ödev vereceğim.
Sayfa, sayfasını tekrar söyler misiniz?
Yarınki tamam. Tekrar söylüyorum. Bu verdiğim ödev yarına. Herkes yazsın lütfen. Çünkü bu ödevlerin kontrolünü yapacağım yarın. Ee, yörünge yüz yirmi üç yüz yirmi dört yapılıyor. Yazalım hemen.
Aklıma, aklıma girecek misiniz?
Yörünge nasıl?
Aklıma girecek misiniz ödevi?
Akbim'e yazabilir misiniz?
Şu an not alır mısınız hemen beni? Aklıma yüklemeyeceğim çünkü e, kontrolü nasıl yapacağız? Buradan yapıyorum ya. Ee,
Değerlendirilmedi olarak girsin.
buradan veriyorum. Yarın da buradan kontrolünü yapacağım. Yörünge yüz yirmi üç yüz yirmi dört. Ee, hayır, devam ediyorum.
Bu kadar mı?
Drift üç, Drift üç, Drift üç, elli bir, elli dört, Drift üç, elli bir arası.
elli bir ile elli dört arası mı?
Evet, Drift üç, elli.
Yani elli iki ve elli üçü mü yapacağız?
Şu an tekrar ediyorum. Yörünge yüz yirmi üç, yüz yirmi,
Hocam elli bir ile elli dört arası ya elli dört dahil mi onu soruyorum.
Drift üç, elli bir, elli dört arası.
elli dört dahil mi?
elli dört dahil.
Tamam.
elli bir, elli dört arası, elli dört dahil. Yörünge yüz yirmi üç, yüz yirmi dört. Anlaştık mı? Bugün yapın, hem tekrar etmiş olursunuz. Evet çocuklar, anlaşıldı mı? Tamam mıyız? Evet, dersimizin sonuna geldik. Ödevlerini herkes yarın yapsın. Derste soru cevap şeklinde ödevleri kontrol edeceğim. Evet, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.